ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الساجدين.
Fark etmiyoruz zina dedik. Niye? Galiba herkesin evinde televizyon var. Değil mi? Hoca ben sırf haberleri izliyorum. Daha ne yapasın? <laughs> Daha ne yapacağım? Çıkmış karşına kadın. Saçları açık, kolları açık. Sesini duyuyorsun. Haram. Haram. İlla yani kadının avret mahalline bakmak ya da avret mahallini görmek şehvet ölçüsü yoktur orada. Şehvet olmasa bile görmek haramdır. Şehvet olmasa bile görmek haramdır. Ama şehvetle baktığın zaman yine apayrı bir haram. Bak hiç farkında değilsin değil mi? Her gün izliyorsun. Haram. Kadını görüyorsun orada haram. Dizilerde, kadınlar vesaire haram. Zaten başımızın belası. Yani bir toplumu daha başka türlü saptıramazlar. Evlilik dışı ilişkileri normalleştirerek, sürekli lükse özendirerek değil mi? İslam'a muhalif, İslam değerlerle dalga geçilerek. Yani Türk dizi ve film sektörünün görevi zaten bu. İtibarsızlaştırmak. Farkına bile varamıyoruz yani. Ama biz Allah'ın izniyle elimizden geldiğince, mümkün oldukça hep uzak durmamız lazım. Kendimizi korumamız lazım.